Geçtiğimiz haftalarda YouTube kanalımda bir anket açtım. 4 farklı konu sordum. Aralarından biri açık ara öne çıktı. %41 oyla kazanan konu odaklanma oldu. Bu oran bize şunu söylüyor. Bu videoyu izleyen insanların neredeyse yarısı şu an hayatında dikkatini toparlayamıyor. Gün içinde gerçekten odaklanarak, bölünmeden, zihnini tek bir işe vererek kaç dakika çalışabiliyorsun? 10 dakika mı? Yarım saat mi? Bir saat mi? Yoksa hiç mi? Çünkü çoğumuz çalışıyor gibi yapıyoruz ama aslında dikkatimizi parça parça tüketiyoruz. Telefon elimizde, sekmeler açık, sürekli bildirimler geliyor ve günün sonunda bir şekilde yoruluyoruz ama ortaya koyduğumuz gerçek bir şey yok. Problem motivasyon değil, problem zeka değil, problem zamanda değil, problem odaklanamamak ve odaklanma becerisi bugün en acımasız şekilde bizden çalınan şeylerden biri. Bu videoda Pür Dikkat kitabında anlatılan 4 temel kural üzerinden odağımızı nasıl geri alabileceğimizi konuşacağız. Hazırsan başlayalım. Derinleşmek, daha çok çalışmak değil, dikkatini bölmeden çalışabilmek. Bugün asıl problemimiz tembellik değil, dikkat parçalanması. Pür Dikkat kitabında anlatılan şey tam olarak bu. Değer üreten işler, odak ister, zihinsel efor ister ve süreklilik ister. Ama biz çalışıyorum diye masaya oturduğumuzda ne oluyor? Mail açık, sekmeler açık, telefon masada, bildirim geliyor, zihin bir işte değil, her yerde. Tarihte gerçekten fark yaratan insanlara baktığında ortak bir özellik görüyorsun. Carl Jung, elektriği bile olmayan bir köy evinde haftada 3 gün kendini tamamen izole ederek analitik psikolojinin kurucu metinlerini yazdı. Dikkatini dağıtacak hiçbir şey yoktu. Sadece zihni ve yaptığı iş vardı. Aynı şekilde üniversite öğrencisiyken Bill Gates 8 hafta boyunca odasına kapanıp gece gündüz çalışarak bugün devasa bir şirkete dönüşecek olan temelleri attı. Ne sosyal medya vardı, ne bildirimler, ne sürekli bölünmeler. Sadece derin odak. Derinleşmek dediğimiz şey tam olarak bu. Bilinçli şekilde dikkat dağıtıcıları kapatmak, bildirimleri susturmak, sekmeleri kapatmak, telefonu gözünden uzak bir yere koymak ve tek bir işe uzun bir süre boyunca gerçekten gömülmeyi öğrenmek. Bu ilk başta çok zor gelir. Çünkü beyin hızlı dopamine alışmıştır. Küçük uyarılar, küçük ödüller, sürekli hareket. Derin çalışmaya geçtiğinde zihnin kaçmak ister, sıkılır, rahatsız olur. Ama tam da bu yüzden derinleşmek kıymetlidir. Çünkü çoğu insan bu rahatsızlığa katlanmaz. Herkes yüzeyde dolaşırken az kişi derine inmeyi başarır ve fark yaratanlar da onlardır. Daha zeki oldukları için değil, daha yetenekli oldukları için değil, dikkatlerini gerçekten bir noktada tutabildikleri için. Bugün dikkatini zayıflatan şeylerin çoğu çok masum görünüyor. Mesela artık çoğu insan bir yerden bir yere giderken kulaklıkla yürüyor. Müzik dinliyor, podcast açıyor, bir şeyler tüketiyor. Bir iş yaparken bile yanında mutlaka başka bir şey daha olsun istiyoruz. Evet, bazen bu faydalı olabilir. Ama asıl mesele şu. Bunu yapmadan da durabiliyor musun? Yoksa zihnin boşluğa hiç tahammül edemiyor mu?
Pür Dikkat kitabında anlatılan can sıkıntısı meselesi tam olarak burada devreye giriyor. Bir yerden bir yere mi gidiyorsun? Bu sefer kulaklık takmamayı dene, müzik açma, etrafına bakarak yürü. İnsanları, sesleri, ortamı fark etmeye çalış. Zihnin sürekli bir şeyle meşgul olmak isteyecek ama sen buna izin verme. O boşlukla kal. Aynı şey meditasyon için de geçerli. Meditasyon dediğimiz şey düşünceleri kapatmak değil, gelen düşünceleri fark edip onlara tutunmamayı öğrenmek. Bu da aslında can sıkıntısına ve zihinsel rahatsızlığa bilinçli şekilde maruz kalma pratiği. Zihin kaçmak isterken sen orada kalırsın. Bu dikkat kası için ciddi bir antrenmandır. Bir kahve mi içiyorsun? O kahveyi içerken bir şey izleme, bir şey dinleme, bir şey okuma. Sadece kahveyi iç, tadına bak, kokuyu fark et, sıcaklığı hisset. Çok basit gibi geliyor ama çoğu insan bunu yapamıyor. Çünkü zihin sürekli uyarı istiyor. Küçük anları tek başına yaşamayı unuttuk. İşte Newport'un söylediği şey burada çok netleşiyor. Dikkat büyük anlarda değil, küçük anlarda eğitilir. Can sıkıntısından kaçmadığın her an odağını biraz daha güçlendirir. Kaçtığın her an ise onu biraz daha zayıflatır. Derin odak istiyorsan önce bu küçük boşluklarda kalabilmeyi öğrenmek zorundasın. Sosyal medyadan çıkın dendiğinde çoğu insan hemen savunmaya geçiyor. Herkes hesabını silsin, sosyal olmasın gibi anlaşılıyor. Ama Pür Dikkat kitabında Newport'un söylediği şey bu değil. Buradaki eleştiri sosyal medyanın varlığına değil, zihinde yarattığı modele. Çünkü sosyal medya seni odaklı bir insana dönüştürmez, seni tepkisel bir insana dönüştürür. Algoritmaların tek bir amacı var. Seni mümkün olduğunca uzun süre içeride tutmak, bunun için de sana derinlik değil, küçük uyarılar verir. Küçük ödüller, küçük dopamin patlamaları, bir video, bir bildirim, bir yorum, bir beğeni. Zihin sürekli şuna alışır. Beklemeden, düşünmeden, derinleşmeden tepki vermeye. Bu zihin modeli ise derin çalışmayla tamamen zıttır. Derin çalışma şunu ister. Uzun süre tek bir şeye odaklanmayı. Sosyal medya ise şunu öğretir. 5 saniyede bir dikkat değiştirmeyi. Gün içinde defalarca bu geçişleri yaptığında beynin yeni normali bu olur. Sonra oturup gerçekten odaklanman gereken bir işe geçtiğinde zihin isyan eder, sıkılır, kaçar. Çünkü sen onu buna alıştırdın. Newport'un buradaki mesajı çok net. Eğer bir araç sana gerçekten ölçülebilir bir değer katmıyorsa sırf alışkanlık diye hayatında tutma. Herkes kullanıyor diye kullanma. Boş zamanımda bakıyorum diye kendini kandırma. Çünkü dikkat sınırlı bir kaynak ve sosyal medya bu kaynağı en verimsiz şekilde harcayan sistemlerden biri. Buradaki mesele irade meselesi değil, yapısal bir mesele. Algoritmalar senin zayıflıklarına göre tasarlanmış durumda. Bu yüzden çözüm kendini suçlamak değil, kendini koruyacak sınırlar koymak. Sosyal medyayı tamamen bırakmak zorunda değilsin ama onu bilinçsizce, kontrolsüzce tüketmeye devam edersen derin odak beklentisi de gerçekçi olmaz. Sığ sulara dikkat edin çünkü çoğu insan burada boğuluyor ama farkında bile değil. Sığ işler dediğimiz şeyler, mail trafiği, toplantılar, küçük düzenlemeler, sürekli kontrol etmeler, acil gibi görünen ama gerçek anlamda değer üretmeyen meşguliyetler. Gün boyu seni hareket halinde tutar. Akşam olduğunda da şunu dersin, bugün çok yoğundum. Ama geriye dönüp baktığında ortaya koyduğun somut bir şey yoktur. Bu sadece çalışan insanlar için geçerli değil, öğrenciler için de birebir aynı. Ders çalışıyorum diye masaya oturuyorsun. Ama ne yapıyorsun?
Notları düzenliyorsun, kalem seçiyorsun, defteri baştan yazıyorsun, videoları hızlandırıp izliyorsun. Ama gerçekten zorlandığın konuya girip soru çözerek, beynini zorlayarak çalışmıyorsun. Yani çalışıyor gibi hissediyorsun ama derine inmiyorsun. Pür Dikkat kitabında Newport'un söylediği şey burada çok kritik. Sığ işler tehlikelidir çünkü çoktur, kolaydır ve kendini çalışkan hissettirir. Derin işler ise azdır, zordur ve zihinsel direnç ister. Bir öğrenci için derin iş, anlamadığın konunun başına oturup gerçekten kavrayana kadar uğraşmaktır. Bir çalışan için derin iş, seni ileri taşıyan, değer üreten asıl işi yapmaktır. Ve çoğu insan bu ikisinden de bilinçli şekilde kaçınır. Problem şu, sığ sulara çok fazla girersen derinlere inecek enerjin kalmaz. Gün boyu maille, mesajla, küçük işlerle zihnini yorduğunda akşam gerçekten odaklanman gereken şeye gücün yetmez. Öğrenciysen ders çalışacak enerjin kalmaz, çalışansan asıl işi sürekli ertelersin. Sonra da kendine şunu söylersin: bugün de olmadı. Newport'un önerisi burada çok net, gününü bilinçli şekilde ayır. Bu sığ iş, bu derin iş. İkisini karıştırma. Derin işleri günün en enerjik zamanına koy. Sığ işleri ise mümkünse toplu halde ve sınırlı sürede yap. Çünkü ilerleme sığ suların kenarında değil, derine indiğin yerde olur. Bu videoda Pür Dikkat kitabındaki 4 temel kuralı konuştuk. Derinleşmeyi, can sıkıntısından kaçmamayı, sosyal medyayla arana mesafe koymayı ve sığ işler ile derin işleri ayırt etmeyi. Hepsinin ortak noktası şuydu. Problem motivasyon değil, problem zaman değil, problem dikkatin kontrolünü kaybetmiş olmamız ve dikkat bilinçli şekilde geri alınmadıkça kendiliğinden düzelmiyor. Eğer bu video 400 beğeniye ulaşırsa Cal Newport'un Dijital Minimalizm kitabı üzerine dijital dünyada dikkat ve sadeleşme konusunu daha da derinleştirdiğim ayrı bir video daha hazırlayacağım. Bu videoda anlatılanlar sende bir yere dokunduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bu arada kanalıma katılan son katıl üyemiz Sevgi, desteği için ayrıca teşekkür ediyorum. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.